Çiğdem Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ediyorum. Öncelikle bize zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Bugün sizinle gebelikte cinsellikle ilgili konuşacağız. Takipçilerimizin de çokça merak ettiği bir konu ve ülkemizde de mümkün olduğunca konuşulmamaya çalışılan bir konu. O yüzden sizin değerli görüşlerinizi alacağımız için çok mutluyuz. Ben öncelikle sizi kısaca bir tanımak istiyorum. Kendinizi kısaca tanıtırsanız çok sevinirim.
ederim. İsmim Çiğdem Bilge. Lisans hemşireliği bitirdikten sonra 6 yıl hemşirelik yaptım. Bu süreç içerisinde kadın sağlığı ve hastalıkları hemşireliği anabilim dalında yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra doktora eğitimim devam ederken aynı anabilim dalında İstanbul Üniversitesi Florence Nightingale'e öğretim elemanı olarak başladım. Şu anda da Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Doğum ve Kadın Hastalıkları Hemşireliği Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesiyim. 7,5 yaşında bir kızım var. 10 yıllık evliyim.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz biz de.
Biz de sizinle kendi adıma sizinle tanıştığım için çok memnunum. Sizin hem sahada yani üniversitede ve sahada gördüğünüz hem de kendi bilimsel araştırmaları hakimsiniz ve o konularda hani sizden bilgi almayı çok istiyoruz açıkçası. Şimdi öncelikle şöyle bir giriş yapayım. Ülkemizde ve belki de dünyanın birçok ülkesinde cinsellik çok mahrem ve çok böyle gizli saklı, böyle pamuklara sarıp sarmaladığımız ve konuşmadığımız, hatta doktorumuza bile soru sormaktan çekindiğimiz bir konu. Öncelikle neden böyle? Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum.
Aslında cinsellik her süreçte yaşanması gereken bir şeydir, bir faaliyettir. Yani yeme içme gibi, beslenmemiz gibi ihtiyaçtır aslında cinsellik hayatımızda. Bunun için hani cinsel yaşamımızın doyumlu ve mutlu olması gerekiyor aslında. Neden mahrem? Şu şekilde mahrem oluyor maalesef. Sadece genital organlara indirgiyoruz cinselliği. Aslında hayatımızda eşimizle, partnerimizle beraber yaşadığımız birçok şey cinsellik. İşte yan yana oturmak, el ele tutuşmak, işte işten gelince ona sarılmak, karşılamak, öpüşmek.
Hı hı.
Böyle yaşadığımız şeyler aslında hepsi cinsel yaşamımızda bir doyum sağlıyor.
Hı
Cinsellik dediğimiz şey aslında çok boyutlu ve karmaşık bir şey. Birçok şeyden etkileniyor. Kişinin değerleri, yargıları, sosyal boyutu, ailesi, çevresi, arkadaşları, Yaşadığı psikolojik olaylar, travmalar, hastalıklar o kadar çok şeyden etkileniyor ki aslında çok narin bir konu, çok narin bir alan ama biz bunu hep arka plana atıyoruz. İşte hastalık döneminde, gebelik döneminde, gebelik sonrası dönemde, işte menopoz döneminde, mesela yaşlılık döneminde maalesef biz bunu hep arka plana atıyoruz. Aslında cinsel yaşamımızın devam etmesi, evlilik yaşamımızın devam etmesi, eşimizle iletişimimizin güzel olması, eşler arasındaki gerilimin azalması, kadının kendine olan özgüvenini arttırmak yönünden çok etkili ve önemli bir şey.
Evet.
Güzel, mutlu ve iyi bir cinsel yaşamımızın olması.
Evet. Çok doğru söylediniz aslında. Bu cinsellik değerlere, yetiştirilme tarzına, çevremize göre çok değişiklik gösteriyor. Açıkçası siz konuşurken şeyi düşündüm. Yaşlarımız hemen hemen aynı diye düşünüyorum. Aynı kuşağın çocuklarıyız.
Hı hı.
Bizim dönemimizde yani anne babamızın sarıldığını, hatta belki de yanımızda hani yanaktan öpüştüğünü bile çok nadir görmüşüzdür.
Evet.
Neyse ki iyi haber diyorum. Şimdiki nesil bizim evliliklerimizde bu sevgi paylaşımı çocuklarımızın yanında biraz daha sıkça yaşanıyor.
Hı hı.
Bunu bu konuda birazcık aşama gösterdiğimizi düşünüyorum. Şöyle ben hani annemle babamı açıkçası sarıldığında gördüğümde çok mutlu olan bir çocuktum hep.
Evet.
Keza şu anda Leyla daha çok küçük, 15 aylık ama ne zaman babasıyla sarılsak, sevgimizi göstersek onun yanında gözleri parıl parıl parlıyor. O yüzden de hani cinselliğe sizin dediğiniz gibi sadece böyle bir vajinal birleşme gibi düşünmeyip de sevgi paylaşımı, birliktelik, dokunma gibi düşünmek aslında hem sağlıklı hem de herhalde çocuklarımız için de çok keyifli bir durum diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle yani çok iyi bir konuya parmak bastınız. Çocuklar için çok güzel bir örnek, rol model teşkil ediyoruz. Yani eşimizle ilişkinin, iletişimin güzel ve mutlu olması, mutlu şeyler paylaşmamız, evde işte kahkahaların atılması, yan yana mutlu bir şekilde oturup sarılıp film izlemek çocuğa da çok güzel örnekler sağlıyor ve ileride çocuk evlilik seçimini yaparken doğru olanın bu olduğunu görüyor. Ve bu şekilde çocuğunuzun ileriki dönemlerde mutlu bir birliktelik yaşamasına da aslında yol açıyorsunuz.
Evet,
Bu çok güzel bir şey gerçekten.
evet. Aynen öyle. Peki Çiğdem Hanım, gebelikte bu durum nedir? Yani gebelikte o kadar insanlar cinsellik yaşamakta çekiniyorlar ki hem kadınlar hem erkekler.
Hı hı.
Bunun fiziksel ve psikolojik boyutları vardır tabii ki. Bu konuda neler söylersiniz?
Gebelik aslında çok karmaşık bir süreç. Kesinlikle hak veriyorum kadınlara. Yani hormonal yönden çok ciddi dengesizlikler oluyor, bozulmalar. Bir anda vücudumuz yeni bir birey yetiştirmeye başlıyor. Fizyolojik olarak fiziksel çok fazla değişimimiz var. Bunun yanında psikolojik değişimler var. Bir de şurası, şu nokta çok önemli.
İstenen bir bebek mi, istenmeyen bir bebek mi olduğu da çok önemli. Yani gebeliğin istenerek mi olduğu çok önemli. Bu süreçte de çünkü ciddi psikolojik sorunlar yaşayabiliyor kadın. Hormonal değişimler işte maalesef cinsel isteksizliğe sebep oluyor. Keza fiziksel değişimler, özellikle ilk 3 ay ve son 3 ayda yaşadığımız bazı fizyolojik değişimler, ilk 3 ayda yaşadığımız bulantı, kusma, tiksinti, yorgunluk, halsizlik, anemi, yeni bir bebeğe, yeni bir hayata alışma durumu, işte kalp atım hızının, solunum hızının artması gibi durumlar maalesef cinselliği her zamanki gibi ilk şık olan cinselliği ötelememize sebep oluyor.
Hı hı.
Ama bunun yanında ilk 3 ayın sonlarına doğru aslında vajinal kayganlığımızda artma meydana geliyor gebeyken. Genital organlarımızda çok fazla bir kan akımında artma oluyor ve orada bir dolgunluk oluyor.
Hı
Bu da aslında cinsellikten zevk ve doyum almamızı sağlayan bir şey. Yani aslında kadının fizyolojisi buna çok uygun. Riskli bir gebeliği yoksa, sağlıklı bir gebelik sürüyorsa aslında zaten bunu kısıtlaması fizyolojik olarak da hani doğru bir şey değil gibi görünüyor.
hı. Evet, aslında tam da bu söylediğiniz noktada şunu ilave etmek istiyorum. Biliyorsunuz Instagram hesabımda cinsellikle ilgili sorular topladık.
Hı hı.
Hala toplamaya devam ediyoruz. O sorulardan bir tanesinde şöyle bir soru vardı. İşte gebelikte cinsellikten soğuma vesaire olduğunu duydum. Ancak benim hiç öyle bir durumum yok. Aksine şu an cinsellikten çok daha fazla keyif alıyorum diyen bir takipçimiz vardı. Sanırım bu bahsettiğiniz akımın artmasından kaynaklı cinselliğe yatkınlık.
Evet. Fizyolojik olarak zaten çok uygun bir haldeyiz. Yani normalde de hem erkek hem kadın cinsel birleşmeden bahsediyorum. Cinsellik dediğimiz şey çok boyutlu bir şey ama cinsel birleşmeye zaten uygun yapıda oluyor vücutları da. Gebelikte bu süreç daha da güzel bir hale geliyor aslında. Ama psikolojik olarak kendimizi hep geri planda tutuyoruz maalesef.
Hı hı.
Çünkü bebeğe zarar verme korkusu, işte daha önce mesela kadın düşük geçirdiyse ya da herhangi bir şekilde fetüste bir anomalisi varsa ya da IVF gebelik olabilir, infertilite tedavisi almış bir gebelik olabilir. Bazı korkular maalesef kadınları dur işareti veriyor ve erkek de işte fetüse zarar verme korkusuyla maalesef cinsel birleşme yaşamak istemiyor.
Hı hı.
İlk 3 ayda özellikle tiksinti, bulantı, kusmanın yanında şöyle sıkıntılar da oluyor. Bazı kadınlar mesela eşlerinin kokusundan bile tiksiniyorlar maalesef.
Hı hı.
Öyle sıkıntılarla başa çıkmaları gerekiyor.
Hı
Hiçbir zaman cinsellik zorunlu yapılması gereken bir şey değildir. Lütfen bunu unutmasınlar. Kadınlar özellikle hani görev gibi bunu algılayıp bu işe devam ederlerse bundan doyum alamazlar ve daha çok yaralanırlar ruhen.
hı.
O yüzden kesinlikle iki tarafın da hazır olması ve iki tarafın da doyum alması gerekiyor bu ilişkiden.
Evet.
Eğer böyle olmazsa biz buna sağlıklı bir cinsellik diyemiyoruz zaten.
Kesinlikle. Peki bu fetüse zarar verme kısmına hemen küçücük değinmek istiyorum. Hem erkek yani erkeklerin hem de kadınların bu konuda bir şüphesi oluyor. Acaba bebeğim bundan zarar görür mü diye. Söyler misiniz Çiğdem Hanım, bu bebek bu kadar yakın mıdır bu olaya?
<laughs>
Hani onu özellikle bir açalım isterseniz.
Hayır, yani vajinamız çok uzun. Onun yanında rahim ağzımız var ve rahim ağzının ötesinde bir uterus, yani rahmimiz var ve rahmin içinde büyüyen, amniyon kesesinin içinde büyüyen bir çocuk var.
Hı hı.
Yani lahana gibi aslında kat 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 <laughs> ilerliyorsunuz.
Evet,
Yani lahananın merkezine gelmek çok zordur. Dışarıdan bıçağı soktuğunuzda bile hani ulaşmanız zor olur.
tabii ki.
Ama hani zaten gebelikte fetüsü koruyacak sistemlerimiz devreye giriyor. İşte o doğumdan önce nişan gelmesi gibi o pıhtılı şey mesela tıkaç oluyor rahim ağzında. Vajinanın pH'ı artıyor, daha çok asidik oluyor. Enfeksiyonlardan ve dış travmalardan korumak için. Fetüsün işte o suyun içerisinde, amniyon kesesinin içerisinde olması, onu da travmalardan ve dış darbelerden korumak amacıyla.
Hı hı.
Aslında vücudumuz zaten fetüsü koruyacak nitelikte.
Hı hı. Evet, evet.
Yani basit bir cinsel birleşme bunu yaratmayacak. Hatta ben şuna inanıyorum. Fetüs anne mutlu olunca annenin mutluluğunu ve bu hazzını hissedip daha çok mutlu olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
O yüzden hani bu tamamen hem babalar için, özellikle babalar fetüse zarar veririm korkusu yaşıyorlar, anne ve fetüse.
Kesinlikle.
Hem de anneler için bence yersiz bir korku olduğunu söylüyorum.
Hı.
Çünkü biz doğum bitene kadar, son güne kadar cinsellik yaşayabilirsiniz, cinsel birleşme yaşayabilirsiniz diyoruz eğer sağlıklı bir gebelikse.
Evet. Çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Ben de sizden açıkçası hangi gebeliklerde cinselliğe ara verilmeli, ne kadar süre ara verilmeli sorusunu sormak istiyorum ve ardından da kendimle ilgili de küçük bir anekdot anlatmak istiyorum.
Şimdi bizim gebelikte cinselliği sınırlandırdığımız ve yasakladığımız durumlar var. Kadınlar korkmasınlar, anneler özellikle. Çünkü böyle bir durum olursa zaten ilk onlara uyarı verilecek şey sağlık personeli tarafından, sağlık profesyonelleri bunu söyleyeceklerdir kendisine. İşte gerek ebesi, gerek hemşiresi, gerek de doktoru tarafından bu bilgi kendisine verilecektir. Nelerdir bunlar? Erken doğum tehdidi olan gebeler mesela ya da düşük riski olan gebeler ya da vajinal kanaması olan, bazı durumlarda rahim ağzı yetersizliği görülüyor mesela, rahim ağzı yetersizliği olan gebeler.
Hı.
Annede genital yol enfeksiyonu varsa, ki zaten genital yol enfeksiyonu varsa cinsel birleşmesi ağrılı olur.
Evet.
Bu durumda yasaklanıyor. Babada cinsel yolla bulaşan herhangi bir enfeksiyon varsa, plasenta previa dediğimiz işte uterus yani rahmin üst duvarlarına yerleşmesi gereken plasentanın rahim ağzına doğru yerleşmesi gereken durumlarda, çoğul gebeliklerin özellikle son aylarında bu gibi durumlarda gebelikte cinselliği sınırlandırıp ya da yasakladığımız durumlar söz konusu, evet.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tam da bu noktada anlatacağım anekdot kendimle ilgili. Ben de 6. haftasında düşük tehdidiyle kanama geçirmiş bir gebeydim. Ve 12. haftaya kadar şiddetli ağrılarım ve zaman zaman da kanamalarım gerçekleşti. Ve o dönemde doktorumuz bize cinselliği yasakladı. Çünkü hani bu bir çeşit önlem aslında.
Evet.
Hani sonuçta cinsellik yaşanıyor diye düşecek değil, cinsellik yaşanmıyor diye de düşecek değil. Zaten bir tedavi görülüyor, ilaç tedavisi.
Hı hı.
Ama bir önlem amaçlı bu şekilde bir sınırlama getirmişti.
Hı hı.
Ben bu noktada mutlaka kapanışta siz de söylersiniz ki eşlerin iletişiminin, birbirlerine olan sevgilerini göstermenin bu dönemde çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bir anne olarak ve tabii ki de baba olarak çocuğumuz acaba dünyaya gelecek mi, acaba bir düşük yaşanacak mı şeklinde kafada milyonlarca soru oluyor. Yatmalıyım, oturmalıyım, su içtim mi, şudur budur şeklinde. Tüm bu noktada bir de yani eşin destek olmaması anneye ciddi anlamda yıpratıcı olur.
Hı hı.
Ben o süreci eşimin desteğiyle birlikte zaman geçirerek, birlikte sohbet ederek ve sonrasında da elimizden gelen ne varsa dikkat ederek geçirdik. Ve şu an Allah'a çok şükür sağlıklı bir yavrumuz var. O yüzden de hani siz de mutlaka eklersiniz. Eşin ve çevrenin bu dönemde çok destek olması gerekiyor anne adayına.
Aslında işte kişinin annesi, ablası, kardeşi, işte kayınvalidesi, arkadaşı evet destek olabilir ama kişi en çok eşini arar bu süreçte.
Evet. Aynen öyle.
Eşin, yani iyi bir şey de yaşıyorsanız gebelikte, kötü bir şey de yaşıyorsanız kesinlikle eşinizin desteği çok önemlidir.
Hı.
Babalar ve anneler birbirlerine destek olmalıdırlar. Aslında bu şeydir, yaşanılan şey de cinsel hayata, cinsel doyuma katkı sağlar. Yani sadece cinsel birleşmeden ibaret değildir aslında. Şimdi tekrardan en başa döndük.
Evet.
O yüzden kadınlar bence bu konuda çok endişelenmesinler ve görev gibi bilmesinler. Yani cinsel ilişkiye girmek istemiyorsa ve bunu cinsel isteği yoksa, hani bu konuda uyarım yaşamıyorsa girmesin. Bir süre kendisine zaman tanıması lazım. Ama eş çatışmasına bu iş dönmesin. Şöyle bir şey var, yani aslında hani iyinin içinde kötü, kötünün içinde iyi meselesi gibi aslında şöyle bir şey var.
Hı hı.
Yani kötü eş iletişimi varsa cinsellikle ilgili sıkıntıları vardır. Cinsellikle ilgili sıkıntıları varsa kötü eş iletişimi yaratır.
Evet.
Aslında ikisi birbirinin içerisinde girift bir yapı maalesef.
Doğru. Evet, çok doğru.
Gebelikte fiziksel olarak çok fazla değişim yaşanıyor. İşte bacak krampları, ağrılar vesaire birçok şey.
Evet.
İlk 3 ayda farklı sıkıntılar. Sonra o balayı dönemi dediğimiz sıkıntısız olan, çoğunlukla sıkıntısız geçen çok tatlı bir dönem var.
3 ay. Hı hı. Evet.
4 ve 6'ya kadar olan dönem. Bir de sonrasında son 3 ay artık kilonun artması, fiziksel olarak değişiklikler, annenin kendini güzel hissetmemesi gibi durumlar. Bu konularla ilgili de sizden bir öneri alalım. Ne yapılmalı, nasıl yapılmalı? Aynı şekilde belki izleyen babalarımız da vardır, baba adaylarımız da vardır. Onlar kadına nasıl, anneye nasıl davranmalı? Kapanış olarak da bu önerilerinizi alarak bu videomuzu sonlandıralım.
Son trimesterde dediğin gibi gerçekten son 3 ayda ciddi kilo artışı oluyor. Bel ağrıları var. Bacak krampları meydana geliyor. Bu süreçte tabii ki ciddi hani kadında mesela bazı kadınlarda gebelik maskesi oluşabiliyor.
Evet.
Koltuk altı ve perine bölgesinde özellikle renk koyulaşmaları var.
Evet.
Bu gibi sıkıntılar maalesef hani bazı şeylere sebep oluyor. Bazı cinsel disfonksiyonlara sebep olabiliyor. Bazı cinsel sorunları yaşayabilirler. Özellikle ilk 3 ay, son 3 ay dediğim gibi. Ama bu süreçte gerçekten kişilerin birbirine destek olması, beraber hareket etmeleri.
Hı hı.
Kadın aynaya baktığında kendini çirkin hissedebilir. Çünkü kilo almıştır, sırt ağrısı vardır. O klasik gebe duruşu vardır aynada. İşte dediğim gibi belki çilleri oluşmuştur, karında çatlakları, işte kalça bölgesinde çatlakları oluşmuş olabilir. Bunların hepsi gebelik ürünüdür. Yani çoğu aslında gebelik bittiği anda bitecek şeylerdir ve kadın düşünür, ben çok hani cinsel yönden de çekici değilim bu halimle ve eşim de beni kesinlikle çekici bulmuyor ama bu konu kesinlikle o şekilde ilerlemediğine eminim. Çünkü erkekler sevgi olduktan sonra erkekler eşini her süreçte bence çekici buluyorlar ve desteklerini esirgediklerini düşünmüyorum ben bu süreçte erkeklerin.
Kesinlikle dediğiniz çok doğru. Bu dönem geçici bir dönem. Bütün bu değişiklikler geriye dönüyor. Hepimize döndü ve herkese de döndü.
Aslında bebeğiniz için değil mi? Bu değişiklikler olması gereken ve sağlıklı bir gebeliği olduğunu gösteren şeyler aslında.
Ben de aynen bunu söyleyecektim. Eğer gerçekten sevgi varsa, gerçekten iletişim varsa bir evlilikte zaten kadındaki o değişimler dünyaya gelecek tatlı yavru için olan değişimler.
Evet.
Bu da aslında birçok erkeğe, birçok babaya daha da çekici gelen bir konu aslında. Çünkü birlikte bir dünyaya bir can getireceksiniz ve karşınızdaki kadın şu an sizin yavrunuzu taşıyor.
Hı hı.
Aslında hani böyle bakıldığında kadın da kendini daha çekici hissedecek ve cinselliğe de daha gönüllü olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Yani son söyleyeceğim şey sevgili Rengin, şunu bahsedebilirim. Evet, çocuk sahibi oluyoruz. Bazı sorumluluklarımız oluyor.
Hı hı.
Bazı şekilde iş yükümüz belki artıyor. Anne oluyoruz, baba oluyoruz en başında bu şekilde ama kesinlikle hani çocuğumuzun kendi hayatımızı yönetmesine izin vermeyelim. Çünkü evet çocuğumuzun bir hayatı var ama bizim de bir hayatımız var. Eşimizin, kendimizin, hani herkesin farklı bir hayatı var. Hayatımızdan çok fazla ödün vermememiz gerektiğini düşünüyorum. Hani kendimizi çocuğumuz için sonuna kadar adamayalım. Çünkü bir daha bu yaşımıza dönemiyoruz maalesef.
Kesinlikle ve küçücük bir şey eklemek istiyorum ki zaten mutlu anne, mutlu baba, mutlu çocuk.
Evet.
Yani bizler mutlu olmadıktan sonra onlara nereye kadar mutluluk verebiliriz?
Kesinlikle. Evet.
Bütün değerli söylemleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eminim bu video gebe olup da cinsellikte sıkıntı yaşayan birçok anne ve baba adayına ışık tutacaktır.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık diliyorum. Zaten videolarımız devam edecek. Bugün genel olarak cinsellik ve gebelikte cinselliği konuştuk.
Hı hı.
Bundan sonraki videolarımızda da gebelik sonrası belki birçok kişinin yine sıkıntı çektiği bir dönem. Onunla ilgili de bir video çekeceğiz diye düşünüyorum sizinle.
Çok teşekkür ederim bana bu fırsatı tanıdığınız için.
Ne demek?
Çünkü gerçekten hani kadınların ve erkeklerin bu konuda aydınlanmaya ihtiyaçları var.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.